Abi diyorum ki bir köpek alalım ya. Bir tane böyle evcil hayvanımız olsun. Nasıl fikir?
Bence güzel fikir.
Alalım evet.
Bence de patron alalım.
Yani evcil hayvan derken nasıl bir şey? Timsah mı? Dinozor mu?
Abi ne timsah dinozoru, evcil hayvan diyorum. Köpek olur, kedi olur, kuş olur. Öyle bir şey yani. Yuh, ne yaptın sen?
Kedi çok güzel olur aslında ama köpek de olabilir. Köpek olsun ya.
Bence de güzel bir kuçu kuçu alalım. Kuçu kuçu. Kuçu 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 kuçu.
Tamam o zaman abi, biz almaya gidelim Katerina. Gidelim seninle beraber. Yakında bildiğiniz bir barınak var mı?
Benim var. Birazcık ileride. Kasabanın dışında.
Tamamdır abi. Biz bir bakalım. Güzel bir evcil hayvanımız olsun.
Hadi gidelim.
Hadi.
Dikkat edin.
Tamamdır abi, dikkat ederiz. Köpek alacağım için çok heyecanlıyım.
Ya çok heyecanlı. Nasıl bir şey olacak acaba? Minik mi olacak? Gidelim bakalım.
Kasabanın dışında bir hayvan barınağı varmış Katerina. Vallahi heyecanlandım.
Yani ben bu fikri hiç beklemiyordum ama çok güzel bir fikir bence.
Hadi bin arabaya, gidiyoruz. Güzel bir güne başlıyoruz. Hatta bugün konser de var Katerina.
Oraya da gidelim.
Olur. Galiba burası, bulduk. Bir bakayım. Aynen. Geldik Katerina'm. Aa, şurada bir amca var, ona bir sorayım. <clears throat> Gel Katerina. Merhabalar, merhabalar, kolay gelsin, kolay gelsin amca. Biz buraya köpek almaya geldik de. Burada köpek var mı acaba? Köpek aldık, köpek sahiplenmek istiyoruz.
Yani bakabilir miyiz onlara? Sahiplenmek istiyoruz çünkü.
Tabii tabii bakabilirsiniz. Köpeklerimiz çok güzeldir. Evcil hayvanlarımız mükemmel. İsterseniz gidip seçin ha.
Ay, gidelim bakalım, tamam. Ne kadar çeşit var acaba? Yani çeşit dediğim kaç tane köpek var?
Evet abi, köpek yani biz kaç tane alacağımızı bilmiyoruz. Bakmak istiyoruz da birazcık. Yani bir bakalım. Sen bize göster. Ona göre biz de kararımızı verelim.
Gelin bakalım benimle. Size köpekleri göstereyim. Yürüyün.
Abi niye kakasını yapar gibi konuşuyor?
Ya boş ver onu.
İşte bakın köpeklerimiz buradadır. Hepsi 10 numaradır.
Aa Katerina, köpeklere bak.
Çok sevimli hepsi.
Beğenin bakın, hangisini sahiplenecekseniz sahiplenin bakalım. Onları da güzel besleyin, tamam mı?
Tamamdır abi, biz çok iyi bakarız köpeğimize. Çok çok iyi bakarız.
Hiç merak etme sen. Biz ona gözümüz gibi bakacağız.
Aynen Katerina, bir de konuşabilsen köpeğe de bakacaksın.
Ya of her neyse hadi heyecanlandım işte o yüzden bakalım.
Tamamdır. Hangisini seçelim? Ne diyorsun? Bir sürü cins var.
Bilmiyorum ki. Yani hepsi çok sevimli duruyor. Minik bir şey mi alsak acaba ya da minik almayalım. Bir büyük alalım. O çok şeker. Ya bu da çok sevimli duruyor. O da olabilir. Aa, bilemedim ben seçemiyorum hiç.
Vallahi baksana abi nasıl meraklı meraklı bakıyor köpeklere.
Vallahi.
Aa, bunun rengi çok güzelmiş. Aa, çok güzel. Çok şeker de bakıyor hem bize.
Tamam Katerina, o olsun o zaman, hadi alalım onu. Dur ben de bakayım.
Baksana çok tatlı.
Bence de güzel bu Catalina. Bu köpeği sahiplenelim.
İsim de bulmak lazım şimdi ona.
İsmi Cesur olsun. Cesur köpek. Cesur köpekleri çok severim.
Cesur mu? Tamam. Olur tamam Cesur olsun.
Teşekkür ederiz abi, kendine iyi bak, tamam mı?
Güle güle gençler, dikkatli gidin.
Eyvallah abi. Kolay gelsin.
İyi günler.
Görüşürüz. Hadi konsere gidelim Catalina.
Eve yeni şeyler almak lazım bu arada Cesur için. İşte mama kabıdır. Su için kaptır. Öyle şeyler bakmamız lazım.
Olur ama bence önce bir konsere gidelim. Eğlenmeye ihtiyacımız var. Hem Cesur da gelsin konsere. Güzel olur onun içinde.
Tamam olur. Hem beraber vakit de geçirmiş oluruz. Baksana arkada çok şeker.
Woohoo! Aha, konser alanına geldik. Oo bak Catalina. Bayağı bir kalabalık var.
Daha saat de erken aslında ama.
Bakalım gel. Merak ettim vallahi. Acaba kimin konseri var? Cesur. Cesur'a bak ya, ne kadar tatlı Catalina.
Baksana kuyruğunu sallayışına.
Bayağı bir alıştı.
Hey, ne kadar tatlı bir köpeğiniz var öyle sizin. Hanımefendi, bu köpeğin yanına kaslı bir adam yakışır.
Yok, teşekkürler ama evet köpeğimiz çok tatlı.
Ne diyorsun lan sen? Kimsin oğlum? Sarı kafa biberon.
Hey, Ağzını topla. Benim kaslarım seni döver ha.
Yapma ya. Kaslarım beni döver öyle mi?
Bak, görüyor musun şu kolumdaki kasları? Ha? Sende var mı? Bak bisepslerime bak, görüyor musun? Nasıl ama?
Yani hiç böyle şeylere gerek yok, böyle şov yapıyorsunuz falan ama.
Katerina ne bu harekette garip garip el hareketleri yapıyorsun?
Yani ölçmeye çalıştım.
Allah Allah. Kardeşim sen dayak mı istiyorsun? Git lan buradan.
Gitmiyorum, ne yapacaksın? Ya da gideyim mi? Gittim.
Manyak ruh hastası ya.
Kasıntı ya.
Hep bizi buluyor böyleleri Katerina. Bir eğlenemiyoruz bile ya. Ben böyle bir şey görmedim.
Ya boş ver, Cesur'a odaklan.
Evet Cesur. Yeni köpeğimiz.
Baksana çok tatlı ama çok insan da var. Huzursuz olmasın?
Olmaz olmaz ya. Alışsın insanlara. Bizimle artık hep gezecek o.
Doğru söylüyorsun, evet, hep bizimle olacak o.
Katerina? Bir şey diyeceğim bir de bak bence Cesur yok.
Nasıl yok?
Gitmiş. Nereye gittin Cesur? Cesur. Neredesin oğlum? Cesur neredesin?
Cesur. Ama ismini daha öğrenmemişti ki.
Cesur. Cesur yok Katerina.
Nereye gitmiş olabilir ki?
Bilmiyorum. Etrafa bakalım. Araştıralım gel.
Bakalım nasıl bulacağız şimdi? Çok kişi var.
Belki insanlar görmüştür. Onlara soralım.
Cesur. Ya yok hiçbir yerde ya. Nereye gittin? Cesur. Ay yoksun hiçbir yerde ya. Burada mısın? Cesur. Yok işte.
Cesur. Oğlum gel. Aa Cesur buldum. Cesur. Cesur. Oğlum sen nereye kaçtın Cesur'um? Nereye kaçtın sen? <gasps> Cesur o ne? Cesur bomba bulmuş. Cesur. Buraya bomba koymuşlar. Allah kahretsin. Saniyesi bitmiş. Cesur saniyesi bitmiş bunun. Cesur. Cesur kaç. Cesur çık oradan. Gel oğlum buraya gel. Kaç kaç Katerina bomba buldum. Katerina bomba buldum, arkada bomba var.
Bomba mı var? Cesur'u bulamadık.
Yemin ederim Cesur az önce oradaydı.
Nasıl? Bombanın oraya mı gitmiş? Nerede şimdi?
Bilmiyorum. Daha demin... Aa, arkamda bak geldi.
Peki bomba ne olacak?
Onu imha etmemiz lazım. Ben polislere haber vereyim. Ben bombayı imha etmeyi bilmem.
Tamam, ben de insanları uzaklaştırayım.
Pardon, artık konser falan olmayacak. Belli bir aksaklık çıktı da. Giderseniz çok güzel olur. Kimse çıkmayacak sahneye yani. Yuhlamayın ama tamam, hadi görüşürüz hadi. Kapandı burası hadi. Gidiyorsunuz hadi. Hadi bakın, size kötü bir haber vermek istemiyorum şu an ama gidin. Bomba var, bomba. Hadi.
Oh, excuse me.
Koşun koşun. Patlayacak şimdi.
Şimdi bombayı imha etmemiz lazım. Polisi arayayım. Bu işlerden hiç anlamam çünkü ben. Alo, merhabalar. Fame or Shame konserindeyiz. Bomba ihbarında bulunmak istiyorum. Burada bir bomba var. Tamamdır. En yakın zamanda polisler gelir oğlum. Hadi gel gidelim. Koş. Tamam tamam, sakin olun, sakin olun arkadaşlar. Tamam, sakin olun.
Anlamıyorlar laftan ya.
Tamam, sakin ol Katerina, tamam. Tamam, problem yok, problem yok. Hallettim, polise ihbar verdim.
Nasıl hallettin? Geliyorlar mı? Yoldalar mı?
Evet yoldalar, merak etme. Yoldalar. Şimdi polisler büyük ihtimalle gelir ama siz yine uzak durun, tamam mı? Ben bir bakacağım. Bir bakacağım. Bomba patlamasına karşı bir önlem alabilir miyim ona bakmam lazım.
Ama sen de yaklaşma.
Tamam, bana bir şey olmaz, merak etme. Cesur çık oğlum oradan, çık, kaç oradan. Kaç çabuk Cesur, kaç. Heh, kaç oğlum oradan, tamam. Bombaya bakıyorum, geliyorum, bekleyin. Aa! Oh! Oh! Oh!
Bora! Bu Bora!
Aa! İyiyim, iyiyim, bir şeyim yok, tamam. Tamam, bir şeyim yok. Kim yaptı lan bunu? Kim yaptı? Bombayı kim patlattı? Çıksın ortaya. Kim yaptı? Onu bulursam var ya. Lan! O kim öyle? Gülüyor bir de. Kesin bu yaptı. Buraya gel. Buraya gel lan, buraya gel. Kaçma.
Ya Bora ya! O bir şey olacak.
Gel lan buraya. Sen mi patlattın lan o bombayı? Kaçma artık.
Ya Bora dur. Dur artık. Ah, çok yoruldum. Dur artık ya.
Lan dur. Hey. Oğlum bak, bitiririm seni bak. Çıkartırım seni, haberin olsun. Yok ederim seni. Dur artık. Helikopter ne alaka? Oha. Bunlar nasıl tipler ya? Bekleyin lan siz. O babanın hesabını soracağım size. Umarım bu araba hızlıdır. Aa!
Ah, iyiyim. İyiyim, bir şeyim yok. Patladılar. Bunun hesabını ödeyeceksiniz demiştim.
Bora, ne yaptın sen öyle, iyi misin?
İyiyim Katalina'm, iyiyim. Bombayı koyanları patlattım. GG oldular, tamam, öldüler.
Ya sana da bir şey olsaydı ha?
Olmadı hayatım, olmadı bir şey, tamam. Bak insanları kurtardık işte. Görevimizi yaptık. Merak etme. Bu şehrin güvenliği bizden sorulur. Boralo ve Katerina.
Onlar iyi, sen de iyisin değil mi? Hiçbir problem yok çünkü ben az önce gördüm yaptığın şeyi.
İyiyim iyiyim ya, bir şeyim yok. Hadi gel eve dönelim. Konserde biraz bahane oldu.
Tamam, gidip Cesur'u bulalım, veterinere götürelim, öyle eve geçelim ha?
Tamam Katerina, doğru söylüyorsun. Cesur'un aşılarını yaptıralım. Onu veterinere bırakıp eve geçeriz, sonra akşam da alırız.
Olur olur, çok mantıklı, hadi.
Hadi gidelim. Cesur'u veterinere bıraktık. Heh. Biraz dinlenelim Katerina. Akşam alacağız Cesur'u.
Tamam tamam olur, dinlenelim. Zaten çok yorulduk.
Hadi gel. Lan! Koko!
Koko!
Lan ben bu palyaçoyu öldürmemiş miydim? Nasıl olabilir böyle bir şey?
Patron yardım edin, öleceğim. Patron lütfen. Bu palyaço çok korkunç. Beni rehin aldı.
Bırak çabuk onu. Onu çabuk bırak, silahını indir çabuk.
Ölmeyeceksin Koko.
Bak yanlış bir hareket yapma, buradan sağ çıkamazsın. Sakın yanlış bir hareket yapma çünkü buradan asla sağ çıkamazsın. Beni dinle. Sadece beni dinle.
Kulağım çınladı patron, kulağım çınladı. Ne yapıyorsun?
Oğlum seni kurtardım işte. Bu palyaçolar ne alaka ya? Neden peşimizde palyaçolar var Katerina?
Bilmiyorum bilmiyorum, iyi misin Koko?
İyiyim iyiyim ben, bir şeyim yok.
Bu palyaço olayını çözmemiz lazım. Çok garip her şey. Konserde palyaço, burada palyaço.
Patron ben palyaçolardan çok korkuyorum biliyor musun? Çok korkuyorum yani. O yüzden de dövelim bunları.
Merak etme Koko. Çözeceğiz bu durumu. Çok garip bir durum çünkü bu. Yani...
Bir palyaçolarımız eksikti zaten. Bir onlar kalmıştı.
Neyse ya, boş verin. Palyaçolar zararsızdır.
Lan ne zararsızdır. Adam seni öldürüyordu daha demin.
Doğru.
Az önce korkuyorum demedim sen.
Neyse yürüyün ya.